Merhaba arkadaşlar. Friends neden bu kadar popüler ve gerçekten bu kadar sonsuz bir arkadaşlık mümkün mü? Bunu konuşacağımız bu videoya hoş geldiniz. Ben Friends bardağımda bir adet kahve aldım. Biliyorsunuz ki kahve Friends dizisi için çok önemli bir şey çünkü dizimizin neredeyse tamamı Central Perk'te <laughs> geçiyor. Ve o yüzden siz de kahvelerinizi, çaylarınızı koyduysanız bu videoya başlayalım. Bu videoda tamamen böyle gelişigüzel sohbet halinde konuşalım istiyorum. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Friends dizisini genel hatlarıyla bilmek isteyenler için kısa bir anlatalım. Unutanlar için de ufak bir hatırlatalım istiyorum. Friends dizisi How I Met Your Mother'la aslında benzer özellikle. Çünkü bir arkadaş grubunun beraber yaptığı aktiviteleri, günlük şeylerini anlatıyor. Burada How I Met Your Mother'dan örnek vermem onu Friends'ten daha çok sevdiğim anlamına kesinlikle gelmiyor. Benim için birinci sırada yüzde bir milyon Friends'tir. Bunu hiçbir şey değiştiremez muhtemelen. Burada örnek vermemin sebebi bir önceki videolarımdan birinin Robin Scherbatsky yani How I Met Your Mother karakteri hakkında olmasından dolayı. Ve arkadaşlar ben Friends'in yeri gerçekten How I Met Your Mother'dan çok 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 <laughs> ayrı benim için, bunu tekrar vurgulamak istiyorum. How I Met Your Mother'ı da seviyorum. Gerçekten iki diziyi de çok seviyorum. Ama Friends benim için e, gerçek güçlü arkadaşlık bağlarının olduğu temel dizi. Friends'e hadi genel bakış açısıyla şöyle bir bakalım. altı kişi görüyoruz burada ve Friends dizisi nasıl başlıyor? Rachel Green karakterimizin bir anda gelinlikle Central Perk kafeye dalmasıyla başlıyor. Ve e, tam da bunu demeden önce herkes şu şekilde bir konuşmada Ross yeni boşanmış ve ben evlenmek istiyorum, ben evli olmayı seviyorum diye bağırdığı anda içeri Rachel'ın, yani onun çocukluk aşkının gelinlikle girmesiyle başlıyor. Ve ardından Chandler'ın ben de bir milyon dolar istiyorum deyip etrafa <laughs> bakmasıyla devam ediyor. Friends'te karakterler kadın ve erkek olarak ayırıp anlatmam gerekirse Rachel, Monica, Phoebe, Chandler, Joey ve Ross. Monica ve Ross kardeşler. Ross büyük, Monica küçük ve çocukluktan beri, aslında liseden beri Rachel'la arkadaşlar. Rachel'la Monica lisede çok iyi arkadaşlardı. Geçmişlerinde ikisini de şu şekilde görüyoruz. Sürekli Geller'ların evinde, evinde her şeylerini beraber planlarken yani çok yakın bir arkadaşlık ilişkisi içerisinde görüyoruz yapılan geçmiş flashbacklerde. Aynı şekilde Chandler'la Ross'u da üniversite arkadaşı olarak görüyoruz. Onlar da çok yakın gerçekten ve onlar da iyi bir arkadaş ekibi oluşturuyor. Sonra bu arkadaşlar bir araya geliyor. Sonra Phoebe ve Joey de onlara ekleniyor ve e, Joey Chandler'ın ev arkadaşı olarak giriyor. Monica bir dönem Phoebe ile ev arkadaşı oluyor ve daha sonradan da az önce bahsettiğim gelinlikli sahneyle Rachel dizide devreye giriyor. Birazcık karışık <laughs> anlattım galiba ama dizinin kendisi de oldukça karışık aslında. Ama içine girdiniz mi alışıyorsunuz. Soğuk su gibi bir şey yani. Girdiniz mi çıkasınız gelmiyor sonrasında da. Friends'te benim en sevdiğim karakter sorusuna asla cevap veremiyor idim ama artık bilmiyorum. Zaman ilerledikçe mi Friends'i tekrar tekrar yirminci kere otuzuncu kere izledikten sonra mı ne? Benim en sevdiğim karakter Rachel Green. Neden?
Bilmiyorum, sadece Rachel'ın aurası bana çok iyi geliyor. Kıyafetleri falan çok güzel. Tarzını çok beğeniyorum. Jennifer Aniston çok güzel bir kadın. Bir de hem komik, hem güzel, hem yetenekli, hem neşeli yani. Güzel bir şey var Rachel'ın. Böyle tatlı yani. Bilmiyorum, herkesten daha güzel geliyor bana. Bu arada bütün Friends karakterlerini çok seviyorum. Çünkü hepsinin kendine ayrı özgün bir şeyi var ve hani en kötüsü bile diyebileceğiniz her karakterin gerçekten bir yerde bence güzel bir noktası var. Bunu söyleyemeyeceğim tek karakter belki Ross'tur. Ross gerçekten e, bence büyük bir hayal kırıklığı. <laughs> Yani ilk başlarda seviyordum Ross'u belli bir yere kadar. İçten içe Rachel'a aşık. Bunu asla itiraf edemiyordu. İşte böyle sürekli aralarında bir gerilim oluyordu. Sonra Rachel'la sevgili oluyorlardı. Ross'un benim için bittiği yer. Ee, burası spoiler arkadaşlar. İzleyenler <laughs> devam etsin. İzlemeyenler için burada bir atlama uyarısı vereyim. Ross'un benim için bittiği yer e, We Were on a Break sahnesi. Yani ayrılmıştık diyor Rachel'a ve onu aldatıyor. Ama aslında ayrılmamışlardı. Sadece belki ara vermeliyiz, belki de diye tartıştıktan sonra e, çekip gitmişler ve birkaç saat görüşmemişlerdi. Sadece bu kadardı ve bu bir gecede Ross'un Rachel'ı aldatması için yeterli oldu ki ertesi sabah Rachel kapısında bitti. Belki hiç o kapıya gidecek kadar bile haksız değildi ama Rachel bunun için bir adım attı ve Ross da onu aldatmış olduğu için ayrılmış oldular. Ross'u buraya kadar severdim. İyi, kendisini iyi bilirdik ama artık pek iyi bilmiyoruz yani artık. Artık sevemiyorum. Diğer karakterlere şöyle bir göz atacak olursak Monica tamamen temizlik hastası. Kafayı e, yalnız ölmekle bozmuş ve hayat boyunca en çok istediği şey bir çocuk sahibi olmak ve dizinin başından beri asla bir sevgilim olmayacak, asla bir kocam olmayacak, kimse beni sevmeyecek, yaşım çok ilerliyor tripleriyle ilerliyor. E, ve bunu yaşarken sadece yirmi altı yirmi yedi yaşında falan. Çünkü bunu yaşamasının nedeni küçüklükten kalan bir travması. Monica küçükken çok şişmandı ve annesi sürekli ona işte sen e, aile kuramayacaksın, evlenemeyeceksin, kimse senin yüzüne bakmayacak böyle tavırları yaptığı için muhtemelen Monica bundan çok etkilendi ve kendini sürekli böyle bir yalnızlık ve çaresizlikte hissetmeye başladı. Öyle ki çok yanlış seçimler yapıp babası yaşında adamlarla bile görüşmeye başladı ki bu bahsettiğim karakter Richard oluyor. Ee, bu da çok böyle minimal bir spoiler'dı. Pek etkilemez yani şu anda. Eğer diziyi izlemediyseniz Richard kim bilmeyeceksiniz çünkü. Ve Richard zaten direkt diziye Monica'nın sevgilisi olarak girecek. Phoebe'den devam edersek ben Phoebe'yi gerçekten <laughs> çok seviyorum. Ben, ben Smelly Cat benim çok sevdiğim bir şarkı. Durduk yerde böyle evde mesela Smelly Cat, Smelly Cat diye dolaştığımı da bilirim. Çünkü gerçekten Smelly Cat çok güzel bir şarkı. Phoebe yıllar boyunca annesini ve kay- annesini kaybettikten ve babasını tabii hiç tanımadıktan sonra kız kardeşiyle beraber sokaklarda yaşamış bir kız ve aslında oldukça travmatik bir hayatı olmasına rağmen hayatta her şeyi neşeye vurarak E, bir şekilde ayakta kalmayı başarmış bir kız ve bence oldukça güçlü bir kız ve e, çok güzel şarkılar yazıyor. Ben sesine de bayılıyorum. Bence mükemmel de bir sesi var. Yani bu dünyada tartışamayacağımız şeylerden birisi de Phoebe'nin sesidir. Ve çok güzel şarkılar yazıyor. İşte kendi kendine Central Perk'te onları söylüyor. Ondan sonra bir de ek bir işi olarak da ne deniyor <laughs> bilmiyorum şu an bu kelimeye. Yani sağlık masajları yaparak parasını kazanıyor. Ve bir dönem Monica ile beraber Monica'ya babaannesinden kalan evde yaşıyorlar. Babaannesi ya da anneannesi bilmiyorum. Ee, yani ona kalan evde yaşıyor, evde beraber yaşıyorlar. Daha sonrasında <laughs> Monica'ya tahammül edemeyerek kaçıp kendi büyük annesiyle yaşamaya başlıyor. Çünkü gerçekten Monica bazen tahammül etmesi çok zor bir kız. Ama bütün o arkadaş grubunu hani anne gibi böyle bir arada tutan kişi gerçekten ve herkesin yani gidip de omzunu yasladığı kişi üzgün olduğu zaman bu bir gerçek. Monica'yı da çok seviyorum. Bütün karakterleri dediğim gibi gerçekten çok seviyorum. Monica'yı da çok seviyorum ama Monica'nın temizlik hastalığı ve her şeydeki böyle o düzen takıntısı, böyle atıyorum mesela yatağın ortasının ucunun şu milimetresi şuna denk gelmeli gibi takıntıları bazen beni gerçekten deli ediyor. O yüzden benim favori karakterim yani Monica değil. Monica olabilirdi. Bu huyları olmasaydı gerçekten. Peki şeyden konuşalım. Rachel neden gelinlikle giriyor ilk sahnede? Çünkü Rachel kendi düğününden kaçmış ve düğününden kaçmasının sebebi de yıllar boyunca işte babası doktor Rachel'ın her zaman onlara çok iyi bir hayat sağlamış maddi olarak ve böyle şeyler bekliyor hep karşısındaki insan insandan da ve hani karşısındaki insanda sevgi aramadan sırf ünvanı doktor diye ailesinin onayladığı birisi diye evlenme yoluna gidiyor ve yirmi beş yirmi altı yaşlarında, henüz yaşı daha çok genç, bir anda düğünde aslında onu sevmediği ve hayat boyunca sevmediği bir adamla yaşayamayacağını idrak ettiği için düğünden kaçıyor ve babasını arayarak belki de belki de ben bir çanta olmak istemiyorum, belki bir şapka olmak istiyorum <laughs> gibi şeyler söylüyor. Rachel'ın demek istediği şey şu. Hayatım boyunca birisi ona sürekli mesela bir şey olacaksın, o bir şeye çanta diyelim, tamam mı? Hayatı boyunca herkes ona diyor ki çanta olacaksın, çanta olacaksın, çanta olacaksın. Rachel'ın bu örneği vermesinin sebebi modaya çok fazla ilgisi olması gerçekten. Hayatım boyunca diyor birisi bana çanta olacağımı söyledi. Ama ya ben bir ayakkabı ya da bir şapka olmak istiyorsam kimse bunun farkına varmadı dedi. Ve gerçekten de Rachel'ın burada kaçmasının temel sebebi buydu. Çünkü eğer evet deseydi geriye kalan hayatı buydu ve hayatını yaşayamadan tamamen kendini bir şeye hapsetmiş olacaktı ve bu histen kaçtı. Ve Rachel hayatında ilk defa beş parasız olarak kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrendi. Ve Monica ile ev arkadaşı oldular. Daha sonrasında Central Perk'te garson olarak çalışmaya başladı. Ve gerçekten kendini böyle kendi ayakları üzerinde durduğu bir düzen kurdu ve bunu izlemek Rachel'ın karakter gelişimi bence mükemmeldi. Çünkü ileride çok iyi Ralph Lauren gibi firmalarda böyle hani moda tasarımcısı olarak vesaire o tarz bir işte çalışacak ve gerçekten çok prestijli bir hayatı olacak.
Bu da onun ilk kendi para kazanma aşamalarıydı ve kendini gerçekten bence çok güzel geliştirdi. Hatta e, şöyle bir sahnesi var Rachel ve Monica'nın. İlk bölümde işte babasıyla telefon konuşmasını <laughs> falan kapattıktan sonra evet işte kendi ayaklarım üzerinde duracağım dediği zaman Rachel'a sarılıp diyor ki gerçek hayata hoş geldin. O berbat. Çok seveceksin. <laughs> Ve gerçekten çok güzel bir sahneydi. Ve gerçekten bu benim de hayatta herkesle böyle kendimle ilgili de saçma sapan durumlardayken çok fazla kullandığım bir ifadedir. Hayata hoş geldin, berbat, onu çok seveceksin. Hani çok güzel bir replik bence. Diğer karakterlere de şöyle hızlıca bir bakalım. Kimin hakkında konuşmadık? Ross hakkında konuştuk. Fazla konuşacak bir şey yok. Ross bir paleontolojist, <laughs> dinozor bilimci, dinozor guy. Şey diyorlar zaten. Dinosaur guy. Ross. Dinozor adam yani hani. O yüzden çok fazla üzerine bence konuşacak bir şey yok. Ross'u zaten sevmiyorum dediğim gibi. Chandler ve Joey kaldı erkek karakterlerimiz. Chandler asla ne iş yaptığını bilmiyoruz. Oyuncusu da çok uzun yıllar ne iş yaptığını bilmedi Chandler'ın. Oldukça para kazandığı zengin bir ofiste çalışıyor ve sonsuz imkanı var, maddiyatı var. Ama yalnız kaldığı için bir ev arkadaşı arıyor ve bu ev arkadaşı sürecinde de hayatına oyuncu olan Joey giriyor. Joey gerçekten e, çok komik, saf bir karakter, çapkın bir karakter. Yer yer Barney'i anımsatsa da Joey bence Barney'e kıyasla çok daha yumuşak kalpli bir karakter. Çünkü Barney duygularını o kadar öne sürebilen bir karakter değil bence. How I Met Your Mother Barney Stinson'dan bahsediyorum. Ve gerçekten o daha böyle resmi bir adamken ki sürekli de takım elbise giyip dolaştığını düşünürsek Joey gerçekten tatlı, sevimli bir panda gibi onun yanında ve ben gerçekten Joey'yi çok seviyorum. Bence çok tatlı bir karakter ve e, Barney gibi değil bence. Çünkü zaman gelecek içten içe Rachel'a aşık olduğu bir dönem de olacak ve mesela onunla beraber kalıp çocuğuna baktığı ama işte aşık olduğunu hiç söyleyemediği bir dönem de olacak. Ve e, bence bu yüzden Joey tam bir duygusal panda. <laughs> Ve her zaman o işten bu işe koşturmuş. Hayatında hiçbir zaman düzen oturtamamış ama Chandler'la mükemmel arkadaşlıkları olan birisi. Onların bir koltukları var ya, şimdi resmini de koyacağım görürsünüz. Benim hayalim evime o koltuğu almak. Gerçekten söylüyorum. Mükemmel konforlu koltuklar gibi duruyor. Yani hani Chandler'ın evet maddi çok güzel imkanları var. Her şeyi iste, e, istese elde edebiliyor. Ama bunu yalnız olarak yaşamaktan mutsuz ve hayatına Joey giriyor ev arkadaşı olarak. Joey'nin de maddi imkanları yok. Ama sonsuz bir böyle sosyal enerjisi, çevresi ve neşesi var. O yüzden bunların ikisi birbirini çok güzel dengeliyor. Ve zam-, yani zaman zaman değil, çoğu zaman mesela Joey'nin arkasını Chandler topluyor. Ve Joey de Chandler'ın hayatını neşelendiriyor. Hep böyle çok güzel bir dengeleri var. Yani Rachel ve Monica mükemmel ev arkadaşları. Bence Chandler ve Joey de mükemmel ev arkadaşları.
Karakterlerden bahsettikten sonra bir de Friends dizisindeki ilişkilere geçmek istiyorum. Bunu bence spoiler olarak algılamayın. Ee, yani ama algılamak isterseniz siz geçebilirsiniz, bilmiyorum. Ross ve Rachel'ın Chandler ve Monica'nın da birlikte olduğunu zaten bütün herkes biliyordur muhtemelen, izleyen ya da izlemeyen diziyi. Çünkü çoğu şey zaten bunun etrafında dönüyor. Ee, Chandler ve Monica ilişkisi gerçekten önce kaçak göçek başlasa da inanılmaz olgun bir çift oluşuyor, oluşturuyorlar. Yani çok, yani o mükemmel çifti oluşturuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Hayatta herkese Chandler gibi bir insan lazım. Allah herkesin <laughs> karşısına Chandler gibi insanlar çıkarsın. Bence Chandler gerçekten çok iyi bir insan ve Monica'nın e, gerçekten nasıl diyeceğimi bilemiyorum ama hani tam anlamıyla böyle güvenli alanı. Evet, tam anlamıyla bence Chandler Monica'nın güvenli alanı. Monica da aynı şekilde mesela Chandler'ın hayatında hiçbir zaman sahip olmadığı o ebeveynlik durumuna sahip ya. Hani Monica'nın içinde bir annelik var. Kız resmen anne olarak gelmiş dünyaya ve gerçekten mesela Chandler'ın hayat boyu hiç sahip olmadığı anne sevgisini o ilişkide belki ona evet eş olarak sağlıyor. Ama o ilgiyi, o sevgiyi, yani sevilme duygusunu Chandler'a o kadar güzel tattırıyor ki. Ve Chandler da hani sonsuz güvenilir bir adam. Monica'yla tüm hayallerini yaşamaya bir hazır bir adam ve bu da Monica'nın aradığı şey ve bence mükemmel bir ilişki dengeleri var. Kesinlikle Friends'in en iyi çifti, yani koşulsuz şartsız bir şekilde Chandler ve Monica'dır. Bunu tartışamayız. Anayasanın ilk üç maddesi kadar ciddi bir konudur bence. Bir diğer çifte gelecek olursak Ross ve Rachel ee, sürekli ayrıl barış, ayrıl barış, ayrıl barış ve Ross'un aptal düşünceleri çerçevesinde ve e, bu saçma sapan ilişkileri çerçevesinde e, değişen ve dönüşen bu ilişki hiçbir zaman dinamiğe oturamadı. Son söylemeyeceğim, <laughs> spoiler. Finalle ilgili bir şey söyleyecektim ama söylemeyeceğim, spoiler kalsın. Ee, ve bu süreç içerisinde tabii ki bu ayrıl barışlarda Ross zaten bu durumdan bir öncesinde bir kere yeni boşanıyor zaten Rachel tekrar diziye dahil olmadan önce. Dediğim gibi birinci bölüm Rachel e, gelinlikle girerken Ross'un da boşanmasıyla başlıyor. Ve Ross ilk eşinden boşanıyor. İlk eşi başka bir kadınla kaçıyor ve çocuklarını beraber büyütmek istiyor. Ross'un bir çocuğu var. Yani hayatı boyunca her zaman hayatının, beyninin ve bir elinin her zaman o tarafta olması gerekiyor. Belki biraz da bu yüzden hiçbir zaman Rachel'la ilişkisi oturmuyor ama mükemmel dünya tatlısı bir çocuğu var. Ben çok aşırı güzel bir çocuk. Sapsarı saçları var. Saç kesimi falan bayılıyorum ben. Çok tatlı bir çocuk gerçekten.
Rachel her zaman tabii ki yani bu duruma saygı duyuyor. Bununla evet iyi, ya iyi bir uyum sağlıyor buna. Ama her zaman Ross bence hiçbir zaman, her zaman değil, hiçbir zaman tamamen enerjisini veremez e, Rachel olan ilişkisine. Bu onu farklı bir konuma koyuyor ve hiçbir zaman bundan bağımlı ya da bağımsız olarak zaten Rachel'a istediği hiçbir anlamda bir şeyleri veremiyor yani. Ross'u daha çok yermeyeceğim. <laughs> Ross'u sevenler de vardır illa. O yüzden çok fazla yermeyeceğim. Bir diğer ilişkiye geçersek eğer, çünkü Ross Rachel ilişkisine çok fazla spoiler var, vermek istemiyorum. Tutmaya çalışıyorum kendimi. Mark ve e, Mark da herhalde çocuğun adı. Mark ve Phoebe ilişkisine geçelim. Ne Mark? Mike. Pardon, çok affedersiniz. Mike ve Phoebe ilişkisi. E, bu ya ufak bir spoiler ama hani bunu bilseniz ya da bilmeseniz çok bir şey değişmez. Çünkü Phoebe'nin e, hani dating hayatı pek geçmiyor zaten dizide büyük bir şey olarak. Ara ara ufak ufak birkaç kişi geliyor çıkıyor ama Phoebe'nin e, aşık olacağı ve evleneceği adam Mike zaten. Ve Mike'la inanılmaz güzel bir ilişkileri var. Çünkü gerçekten Phoebe çok çılgın bir kadın ve Mike de onun çılgınlığına belki ayak uydurabilecek tek adamdı. Mike da çok tatlı birisi bence gerçekten. Hem yüz olarak hem davranış olarak gerçekten çok tatlı birisi. Ve Phoebe ile Mike ilişkisi de çok güzel. Çünkü Phoebe'nin hayallerini gerçekleştirmek için Mike her şeyi yapabiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Ve bence zaten temel olan da bu yani. Adamın kadının hayalini gerçekleştirmek için çok fazla şey yapabilmeye hazır olması. Bu Chandler-Monica ilişkisinde de böyle oldu. Mike-Phoebe ilişkisinde de böyle oldu ve bence bu yüzden bunlar mutlu oldular. Ama bence Ross-Rachel ilişkisinde hiçbir zaman Rachel'ın hak ettiğini Ross ona vermedi ve bu yüzden mutsuz oldular. Yani onun hayallerine yelken açamadı Ross. Bu yüzden gemiden elendi. Neyse, Friends'le ilgili konuşmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone ol butonuna basmayı ve eğer diğer videolardan daha erken haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere her videoda da söylediğim, belki bu videoda söylemeyi unutmuşumdur, başta bilmiyorum. Ben sizlere anket sunarak yapıyorum Instagram üzerinden ve YouTube üzerinden. O hafta seçtiğiniz konuyla ilgili video çekiyorum. Bu anketlerde de söz sahibi olmak istiyorsanız beni YouTube, YouTube sayfamdaki gönderiler üzerinden de takip edebilirsiniz bu anketleri. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim hem YouTube profilinde var hem de her videonun altına bırakıyorum zaten. Orada Zeynep'in Kitap ve Film Dünyası adlı bir Instagram hesabım var. Oradan açtığım anketlere de ulaşabilirsiniz. YouTube'dan da oy kullanabilirsiniz. İkisinin ortalamasını alarak haftanın videosunu yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Mutlaka siz de Friends'le ilgili aklınıza gelen her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. En sevdiğiniz karakter, en iyi ilişki, en kötü ilişki, bu olsaydı, bu olmasaydı dediğiniz şey veya We Were On A Break tartışmasında hangi tarafta olduğunuzu lütfen belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.